Geldim, kapıdayım.
Tamam geliyorum 2 dakikaya.
Beni aç etmezsin değil mi burada?
Tamam 2 dakikaya geliyorum işte.
Bekliyorum hadi.
Sana da günaydın Merve.
Günaydın. Ne haber?
İyi. Sen burada mıydın?
Bir süre burada kalacağım. Barış çok ısrar etti de.
Hadi ya.
İlla gözünün önünde olacakmışım. Şimdilik buradayım. Sonrasına bakacağız. Belki temel yerleşirim.
Güle güle otur, ne diyeyim?
Mersi.
Ne oluyor, sen ne zaman kalktın? Ne zaman kalktın ya?
Merve'ye bir merhaba diyeyim dedim.
Ben aşağıdayım.
Güle güle. Canım. Akşam yemeğine bekleyeyim mi seni?
Ne yemeği ya? Ne yapıyorsun? Ne bu tavırlar?
Allah Allah. Niye kızdın ki şimdi bu kadar? Yoksa utandın mı benden?
Sen nasıl bir mayınsın ya? Merve kusura bakma. Ben de bayılmıyorum Sude'yi misafir etmeye.
Beni ilgilendiren bir şey yok. Neden kusura bakayım?
Benim de istediğim bir durum değil bu. Teklifsiz geldi çöktü eve. Hadi ince de kovamam. Anlıyorsun değil mi?
Bir şey açıklamak zorunda değilsin Barış.
Ama açıklamak istiyorum.
Belki ben dinlemek istemiyorum. Lütfen kapatalım konuyu. Lütfen.
Bu ne?
Dayalı döşeli ev. Biliyorsun, yalı çocuğumuzla ev bitmez.
İstemem. İyileşme sürecimi burada geçireceğim.
Barış başında bir sürü işle uğraşıyor. Sen de zorluk çıkarma adama.
Ne zorluğu ya? Kendi izin vermiyor zaten. Kal burada, hiçbir yere gitme dedi.
Barış dedi.
Evet. İstersen kendisine sor. Ay.